Selam. Bugün oldukça kişisel ama e, bir o kadar da önemli bir konuya yakından bakalım diyorum.
Evet, selamlar. Gerçekten önemli bir konu.
Ebeveynlerimizle ilişkilerimizden kalan ve bugünümüzü etkileyen o görünmez yaralar ve onlarla nasıl başa çıkabileceğimiz. Hani bazen nedenini anlamadığın bir öfke patlaması yaşarsın ya, ya da ilişkilerinde sürekli aynı duvara tosluyormuş gibi hissedersin.
Hı hı.
İşte belki de cevaplar biraz geride, çocukluğumuzda saklıdır. Ne dersin, bu konuyu biraz deşelim mi?
Bence harika olur. Çok önemli bir nokta burası. Şimdi ebeveyn yaraları dediğimizde aslında tam olarak neyi kastediyoruz?
Evet, onu bir netleştirelim.
Çocukluk döneminde özellikle bize bakım verenlerle, yani genellikle ebeveynlerle kurduğumuz ilk ilişkilerde duygusal ihtiyaçlarımızın tam karşılanmaması ya da tutarsızlıklar, belki zorlayıcı deneyimler sonucu oluşan ve yetişkinlikte de şey, peşimizi bırakmayan psikolojik ve davranışsal izlerden bahsediyoruz aslında.
Hmm, anlıyorum. Yani bu sadece kötü anılar biriktirmek gibi değil.
Değil, değil. Daha derin, daha yapısal bir etki.
Yani o zaman yaşananlar bugün verdiğimiz tepkileri, kurduğumuz ilişkileri bile etkiliyor, öyle mi?
Sanki görünmez bir el gibi.
Aynen öyle. Tam olarak öyle. Bugünkü duygu durumumuzu yönetme şeklimiz, stresle nasıl başa çıktığımız, romantik ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımız, hatta iş hayatındaki duruşumuz bile bu ilk deneyimlerden etkilenebiliyor.
Evet. Çok ilginç. Temelde bağlanma teorisi dediğimiz kavram da aslında bunu vurguluyor.
Hı hı.
Yani ilk bakım verenlerimizle kurduğumuz o ilk duygusal bağın hayatımızın geri kalanındaki ilişkilerimizi ve dünyaya bakışımızı nasıl şekillendirdiğini inceliyor bu teori. İlk deneyimlerimiz adeta bir temel gibi sonraki yapıyı belirliyor.
Çok mantıklı. Mesela bazen ufak bir şeye bile aşırı tepki verdiğimi fark ediyorum. Sanki içimde bir alarm çalıyor gibi.
Evet.
Ya da tam tersi, çatışmadan kaçmak için sürekli başkalarını memnun etmeye çalışırken buluyorum kendimi. Hayır demek inanılmaz zor geliyor. Sanırım bunlar da o izlerin bir yansıması olabilir mi?
Bu çok olası. Bu tür ani ve yoğun duygusal tepkiler bazen çözülmemiş içsel çatışmaların veya e, geçmiş travmaların bir sinyali olabilir.
Anladım.
Bu yaraların etkilerini birkaç alanda görebiliyoruz. Birincisi, dediğin gibi duygu düzenlemede zorluklar.
Mesela?
Aniden gelen yoğun üzüntü, öfke, kaygı veya çaresizlik hissi, stresi yönetmede güçlük çekme gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Vücudun sanki sürekli savaş ya da kaç modunda kalması gibi düşünebilirsin.
Hmm, evet. Peki ya ilişkiler? Orada nasıl beliriyor bu durum?
İlişkilerde de çok belirgin yansımaları oluyor. Örneğin güvensiz bağlanma dediğimiz örüntüler gelişebiliyor.
Nasıl yani?
Ya yakınlıktan korkma, Duvarlar örmek ya da tam tersi aşırı yapışkanlık, terk edilme korkusuyla sürekli güvence arama gibi.
Evet. Anladım.
Başkalarını memnun etme çabasına buna literatürde fawning de deniyor, yani yaranma davranışı veya kendi ihtiyaçlarını ifade edememe, sağlıklı sınırlar çizememe de sıkça görülüyor.
Eyvah.
Bu da kişiyi tekrar tekrar benzer sağlıksız ilişki dinamiklerine çekebiliyor maalesef.
Peki fiziksel etkisi var mı bunun?
Olmaz mı? Hatta bu durumun fiziksel etkileri bile var. Kronik stresin beden üzerindeki yükü, yorgunluk, gerginlik gibi beyin görüntüleme çalışmaları bile beynin stres ve duygu merkezi olan amigdala veya hafızayla ilgili hipokampus gibi bölgelerde farklılıklar olabileceğini gösteriyor.
Vay canına, etkisi ne kadar da genişmiş. Peki madem bu kadar derinlere iniyor, umut var mı? Yani bu döngüyü kırmak, iyileşmek mümkün mü?
Tabii ki.
Nereden başlamalı? Sanki dev bir dağ gibi görünüyor bazen.
Kesinlikle umut var ve iyileşme mümkün. Ama bu bir yolculuk, sihirli bir değnek değil elbette. Zaman alıyor.
Anladım. İlk adım ne peki?
İlk ve belki de en cesur adım bu yaraların farkına varmak ve onları kabul etmek.
Kabul etmek. Zor olan o galiba.
Evet, zor olabilir. Geçmişi suçlamak yerine ne olduğunu anlamaya çalışmak. Ebeveynlerimizi de kendi hikayeleri, kendi yaraları olan, hata yapabilen insanlar olarak görmek önemli. Belki de o mükemmel ebeveyn beklentisini bırakıp bunun yasını tutmak gerekiyor.
Hmm, yas tutmak.
Özellikle duygusal ihmal kavramını fark etmek kritik olabilir. Yani çocukken duygusal ihtiyaçlarımızın yeterince görülmediği, anlaşılmadığı veya yanıtlanmadığı durumları.
Tamam, fark ettik diyelim. Sonra ne olacak o içimizdeki fırtınayla? O birikmiş öfke, üzüntü, belki utanç. Onlarla ne yapacağız?
İşte ikinci adım burada devreye giriyor. Duyguları işlemek. Çocukluktan bugüne taşınan o zorlayıcı duyguları, öfkeyi, hüznü, hayal kırıklığını, korkuyu yargılamadan hissetmeye izin vermek.
İzin vermek, bastırmamak yani.
Aynen. Onları bastırmak için sağlıksız yollara, mesela bağımlılık, aşırı yeme gibi şeylere başvurmak yerine güvenli bir şekilde ifade etmenin yollarını bulmak.
Nasıl mesela?
Bu bir terapistle konuşmak olabilir, yazmak olabilir, sanatla ifade etmek olabilir. Kişiye göre değişir.
Tamam, duyguları hissettik diyelim ama o otomatikleşmiş tepkiler ne olacak? Hani yine aynı tuşa basılınca aynı tepkiyi veriyoruz ya hep. O nasıl değişecek?
İşte bu da üçüncü önemli aşama. Otomatik kalıpları değiştirmek. Yani o anlık, düşünmeden verilen tepkileri, o reaktiviteyi fark edip, durup daha bilinçli bir yanıt seçebilmek.
Yani kurban rolünden çıkmak gibi mi?
Aynen öyle.
Kendimizi sürekli bir kurban gibi hissetmek yerine hayatımızın kontrolünü elimize almak, kendi hikayemizin yazarı olmak.
Kulağa güçlü geliyor.
Burada nöroplastisite kavramı bize umut veriyor. Yani beynimizin deneyimlerle ve öğrenmeyle fiziksel olarak değişebilmesi, yeni sinirsel yollar oluşturabilmesi demek bu. Beynimiz sabit değil, değişebilir.
Harika bir şey bu.
Evet, E M D R, bilişsel davranışçı terapi, B D T, somatik deneyimleme gibi terapi yaklaşımları da bu yeniden yapılanma sürecinde çok yardımcı olabilir tabii ki.
Ve sanırım son olarak o çocukken belki alamadığımız şefkati, anlayışı şimdi kendimize bizim vermemiz gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Dördüncü ve aslında sürekli devam eden bir adım bu. Kendine şefkatli ebeveynlik ve sağlıklı sınırlar.
Kendine ebeveynlik.
Evet, kendi duygusal ihtiyaçlarımızı bir yetişkin olarak fark etmek ve onları gidermek için sorumluluk almak, kendimize karşı anlayışlı ve şefkatli olmak, yani öz şefkat pratiği yapmak.
Hmm.
Ve tabii ki sağlıklı sınırlar çizebilmek. Enerjimizi korumak, ihtiyaçlarımızı ifade etmek ve gerektiğinde hayır diyebilmek, bu çok önemli.
Evet, hayır diyebilmek.
Bu yolculukta güvendiğin insanlardan, arkadaşlardan veya bir terapistten destek almak da süreci çok kolaylaştırabilir. Bağlanma teorisi açısından bakarsak, bu aktif olarak güvensiz kalıplardan daha güvenli olanlara geçiş yapma haline yeniden organize olma deniyor. Bu da iyileşmenin mümkün olduğunu gösteren güçlü bir fikir.
Şunu unutma, bu yolda yalnız değilsin ve kendine karşı sabırlı olmak gerçekten çok önemli. İyileşme bir varış noktası değil, bir süreç. Ve sen bu şefkati, bu iyileşmeyi gerçekten hak ediyorsun. Geçmişi değiştiremeyiz belki ama onun bugünkü hayatımız üzerindeki etkisini değiştirebiliriz.
Çok doğru söyledin. İyileşmek, geçmişi yok saymak değil, onun şimdiki ve gelecekteki yaşamımız üzerindeki gücünü dönüştürmektir aslında. Peki, şimdi bir düşünelim, sen de düşün, kendi hikayenin daha bilinçli bir yazarı olma yolunda bugün kendin için atabileceğin ufacık, minicik bir adım ne olabilir?